Bu arada Kayseri'de Abdullah Gül Üniversitesi'ndeydin. Sıralama olarak kaçta girdin? Bölümün ve Abdullah Gül'ün avantajları nelerdir? Tercih yaparken Abdullah Gül Üniversitesi hakkında düşüncelerin neler?
Ben iki bin on beş yılında e, üniversiteye başladım. E, başladığım zaman sıralamam yaklaşık olarak otuz bir bin civarındaydı. E, bu bölüme hatta son tercihten girdim.
Evet.
Onu da belirteyim. E, bu bölümde okuma, ya bu, bu üniversitede okumamın avantajı e, şöyle. Bu üniversite yeni bir üniversite. iki bin on üçte kuruldu.
iki bin on üçte.
E, benim için aslında bir riskli bir tercihti. Çünkü hani ne olacağını bilemiyordum. Hani kesinlikle bir kumar oynadım diyebilirim yani bu tercihte. Ankara'da, normalde Ankaralıyım ben. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Ankaralıyım. Gazi Üniversitesi'ni tercih edebilirdim. Ondan sonra Hacettepe'de bazı bölümler geliyordu, ODTÜ'de geliyordu ama hatta makine gelmiyordu. Bu üniversiteyi tercih etmemin sebebi İngilizce hazırlık olmasıydı. Eğer bir mühendis olacaksam kesinlikle yabancı dilim cebimde olması lazım. Ee, yabancı dil çok önemli. Hani makine dili bir yana, programlama dili bir yana, yabancı dil de bir o kadar etkili.
Sınıflar nasıldı? Sınıflardan kastım okulun mevcudunu.
Hazırlıktan sonraki işte bölüme geçtiğim zaman birinci sınıf derslerinde tasarım, e, dizayn dersleri aldım. İşte hani e, AutoCAD'dir, SolidWorks derslerini falan gö- gösteriyorlar. Bu çünkü e, tasarım yapacağınız için çok önemli.
Erciyes Üniversitesi'nde birinci sınıfta bildiğim kadarıyla verilmiyor. Sadece temel dersler veriliyor. Ama Abdullah Gül Üniversitesi'nde mevcudu kaçtı bu arada?
E, şu an sınıflarımız e, yirmi, yirmi beş, otuz maksimum.
Bir makine mühendisliğinin sınıfı yirmi yirmi beş.
Aynen.
Ben Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum. Bizim sınıflar genelde seksen seksen beş oluyor yani.
Evet, kesinlikle.
altmışa kadar düşüyor. Yani Erciyes Üniversitesi bu kadar geniş. Şöyle düşünün yani kişiye verilen ilgi, alaka ona göre oluyor. Sizde yirmi yirmi beş oluyor ve birinci sınıfta bildiğim kadarıyla birkaç şey yaptınız.
Evet, birinci sınıfta bizim üniversitede özellikle robotik e, çalışmalara çok fazla önem veriliyor.
Onlardan bahsedebilirsin. Katılıyorum.
Robot çünkü geleceğin e, önemli sektörlerinden bir tanesi. E, birinci sınıfta biz üç D yazıcılarla çok fazla şeyler yaptık. üç D yazıcıdan tasarladığınız her şeyi çıkartabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi, aklınıza gelen her şeyi üretebilirsiniz. Bunu bize birinci sınıftan beri gösterdiler ve üçüncü sınıftayım hala yapıyoruz ve bir sürü projede kullandık.
Bir nevi e, bölümü tercih edecek insanın, bölümü tercih edecek öğrencinin aklına şu geliyor değil mi? E, ben robot yapmak istiyorum. İşte devlet üniversitesi bir yana, Kayseri için biz Kayseri biliyoruz, bildiğimizi konuşuyoruz. Kayseri'deki Abdullah Gül Üniversitesi birinci sınıftan itibaren seni hayalindeki makine mühendisliğini bir nevi yaşatıyor değil mi?
Aynen öyle.
O zaman e, tercih yapacak öğrencilerin Abdullah Gül Üniversitesi'ne kesinlikle orada okuyan biri olarak e, en baş tercihleri yazması e, gayet e, eğer istiyorlarsa
Gayet tabii normal.
Abdullah Gül'ü tercih etmelerini e, ben isterim.
Mantıklı bir soru olacaktır.
Yani gelecek her kardeşim için. E, çünkü birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar tüm makine mühendisliği derslerin yanında, te- e, teoriklerin yanında tabii e, pratik dersleriniz oluyor. Stajlarınızı çok iyi yerlerde yapabilme imkanınız var. E, aynı Heh, evet onu, onu unuttuk.
Amerika'ya yollama olayı var sanki. Ondan bahset.
E, hazırlıkta üniversitemiz e, ilk yirmi binden, ben gidemedim tabii, ilk yirmi binden gelen öğrencilerimizi Amerika'ya ücretsiz bir şekilde iki ay, iki ay boyunca gönderdi. Ve orada yabancı dil eğitimini e, bir nevi orada tamamladılar. Ve buraya geldiğinde çok akıcı bir şekilde tabii konuşuyorlardı.
Evet.
Bu çok büyük bir avantaj.
Devlet üniversitesinde arkadaşlar böyle bir şey yok. Abdullah Gül Üniversitesi'nde var.
Tabii.
Ve eğer siz e, teorik ve pratik dediğimiz, teorik dediğimiz e, fizik, kimyayı, matematiği kağıdın üzerinde görmek. Ama teorik dediğimiz tornavida, pense alıp bir yerleri sıkmak veya yapmak tarzında düşünebilirsiniz. Normal devlet üniversitesi, normal devlet üniversitelerinde teknik üniversite olmadığı müddetçe Bursa Teknik, İstanbul Teknik, Orta Doğu Teknik bu gibi üniversitelerde genelde böyle şeyler çok ön planda.
Tam teknik, Orta Doğu Teknik.
Diğer devlet üniversitesinde Erciyes Üniversitesi veya bir sürü devlet üniversitesi var. <laughs> Kaç tane söyleyemem ki tabii.
Hacettepe, Hacettepe, Ankara Üniversitesi.
Erciyes, Hacettepe, Ankara, e, Gazi, ne bileyim Adıyaman, Yalova.
Uludağ Üniversitesi.
Ha, aynen Türkiye'nin seksen bir ilindeki devlet üniversitelerini düşüneceğimiz zaman bunlar teknik değil. Buralarda teknik bilgiler daha az olur, teknik e, öğretimler daha az olur. Ama Abdullah Gül'de teknik ön planda ve bu makine mühendisliğinin için e, istenilen düzeyde bir şekilde.
Teknik. Kesinlikle.
İstenilen düzeyde. E, bu şekilde ve son sorumuz en önemli tercih edecek öğrencilerimizin, bir kendimize gelelim. Tercih edecek öğrencilerimizin en büyük korkusu ve bizim de öyleydi. Şu anda onlara faydalı olabilecek bilgileri e, vermek zorundayız diye düşünüyorum.